Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda savaş gemisi Hyuga ile yeni bulduğum oyun stilini göstermek istiyorum. Şimdi şöyle, normalde biliyorsunuz Japon zırhları tamamen zırh delici mermiler üzerine odaklıdır. Yakma ihtimaliniz düşüktür. Hani zırh delici toplarınızın hasarı çok yüksektir. Hani delemeyeceğiniz hedef neredeyse yoktur. O yüzden yani zırh delici odaklı gidersiniz. Ama Hyuga'da şöyle bir durum var. Hyuga Tier 5 Kongo'nun toplarına sahip olduğu için Tier 7, 8, 9 gemileri delemiyorsunuz. Üstüne yüksek mesafede isabetiniz çok kötü. Hatta bazen 8 kilometrede bile tamamen rastgele yerlere dağılabiliyor mermiler. O yüzden dedik ki bu gemiye en iyi Firestarter, yani ateş başlatıcı olmak gider. Rakip gemileri yakmaya çalışacağız. Ve bunu yakmak için de aslında yeterli donanıma sahibiz. Çünkü bayrakları ve komutan yeteneği aldığınız zaman yakma ihtimaliniz %28 oluyor her bir mermide. Ve 6 topunuz var. Yani 12 tane mermi atıyorsunuz. Bir salvoda %100'ün üstünde yakma ihtimaliniz oluyor. Bunun üstüne şöyle bir süper donanımınız var. Ana batarya yükleme desteğiniz var. Bu da sizin hani yeniden rakipte bir alev çıkarmanızı ya da alev çıkardıktan sonra zırh delici mermiyle hızlı bir şekilde vurmanızı sağlıyor. Bunların ikisi hani Hyuga'yı çok iyi bir ateş başlatan ya da bunun dışında ne diyebiliriz? Yani hızlı hasar veren bir gemiye dönüştürüyor. Zırh delici mermilere göre çok daha iyi bir potansiyeliniz var. Çünkü şunu bile gördüm ben. Bugün bir iki tane oyun oynadım. Hani bu build dışında zırh delici odaklı olarak. Bakın 6 kilometrede Omaha seviye 5 kruvazör. Mermilerimizin dağılımı yüzünden sadece overpen yedi. 8 tane isabet, 8 tane overpen yedi. Adam hani 6 kilometre rahat rahat bizden kaçıp gidebildi yani. Başka bir ülkede ya da Kongo'nun kendisinde bile oynasanız mümkün değil bu kadar mermi dağılımı. Ama Hyuga'da bu mevcut. O yüzden hani böyle sorunlar yaşamayalım, overpenlerle hasar vermemiş gibi olmayalım diye. Hem alev çıkartma odaklı gideceğiz, hem de zırh delici kullanmamız gerekirse en azından rakibi yaktıktan sonra ana batarya yükleme desteğiyle kullanacağız ki hasar potansiyelimiz maksimum olsun. Şimdi oyun içerisine geçelim. Zaten oyun içerisinde hani bu dizilimin çok daha efektif olduğunu göreceksiniz. Bu arada o kadar Kongo dedik, karşımıza Kongo geldi ya. <laughs> Hani çağırdık resmen gemiyi. Şimdi karşımıza gelen gemilerin tierleri düşük. O yüzden AP mermilerimiz de bayağı iş yapacaktır bu sefer. Zırh deliciler yani. Ama hani normalde patlayıcı mermi kullanmanız lazım. O yüzden biraz daha karşımızda tier 7 gemiler varmış gibi oynayacağım. Yani öncelikle yakıp ondan sonra zırh delici mermi kullanmaya çalışacağız. Ki hani siz de bu build'i eğer kullanmak isterseniz ya da hani merak ediyorsanız tam potansiyelinde görün diye.
船員、戦闘配置よし。艦長、行きましょう。
Yoksa bu gemilere karşı sadece zırh delici kullansak da çok bir sorun olmaz aslında. Bu arada tier 7 savaş gemileri var mı? Var. Ruke var. Mesela Ruke'yi delemeyiz. Onu yakmamız lazım.
Hani delebileceğimiz mesafeler var. Ama orada da dediğim şu durum hani oluşuyor. Bir adama çok yakın gitmeniz lazım. Çok yakına gidersek adam bizim köşkümüzü paramparça edebilir. Zırhımız çok kötü. İki, çok yakında bile isabet ettirmeme ihtimalimiz çok yüksek. Hani adamla dip dibe bile köşkü vurmama ihtimaliniz çok fazla. Bir de biliyorsunuz bug var. Doğrusu bilmiyorsunuz. Nereden bileceksiniz ya? Benim kafaya bak. Yabancı bir tane YouTuber'ın gösterdiği, benim de denediğim. Eğer ateş ettikten sonra çok hızlı bir şekilde eğiminizi oynatırsanız mermiler istediğiniz yere gitmiyor. Bir de bazen benim en çok yaşadığım aşırı dağılıyor. Yani bir tane video çektim. Belki o videoyu gösteririm sonradan size ama bakın mesela şurada mermilerin maksimum dağılımı 300 metre falan. Bizimkinde yazıyor mu? Burada yazmıyor. Ama şeyde yazıyordur. Limanda durup bakarsanız yazar. Ama bir mermi ateş ettiğim zaman bir merminin buraya, bir merminin buraya gittiğini gördüm yani.
遠方に敵。
Abartmıyorum. O kadar 300 metreden 2-3 kat uzak mesafede dağıldığını gördüm. Yani o konuda da büyük ihtimal gene bir şeyler var ama tabii onu nasıl yapacaklar, nasıl düzeltmeyecekler merak ediyoruz. Düzeltmeyecekler bu arada yani. Onda şüphe yok. Şimdi Kongo diğer tarafta kalmış. Büyük ihtimal Ruke var bu tarafta. İyi hani o zaman patlayıcı mermileri göstermek için biraz şans olur bize. Bu arada uçak gemileri çok büyük dert ya. Bu maçta uçak gemisi yok ama bir iki oyun oynamıştım. En son bir tane psikopat uçak gemisi. Adam oyunun başından sonuna kadar sadece benim tepemde durdu ya. Hani olmadığı tek zamanlar uçak almaya gittiği zamanlarda öyle düşünün. Bu geminin uçak savarı 37 vuruyor her saniye.
敵戦艦。
Adama 30.000 vurmuştuk. Yani o kadar süre başımızda durdu yani. 37-37 büyük ihtimal 15 dakika falan başımızdaydı. Bu arada Rookie değil mi? Evet, doğru tahmin etmişiz. Ama biraz kötü nişan aldık. O yüzden delemedik. Bu şu tarafa kaçmasını beklemiyordum Rookie'nin ya. Adam map'i terk etti resmen. Kardeş tamam, sakin ol.
砲発射用意。
O kadar kaçmana gerek yok oğlum. Sen üst diğer gemisin burada. Diğer Rook, aynen diğer Rookie de buradaymış. Onları bizim farmlamamız lazım biraz alevle. Yakamadık. Kruvazör gördüm. Ama Yahagi zaten hem zırh delici atamayacağım. Hem de şu anda tutturmamın çok zor olur.
発見。
Eğer zırhlıya vurabilirsek zırhlıya vurmak istiyorum. Ki vuramayacağız. O zaman dönelim.
敵巡洋艦を発見。
Adanın arkasına girdi hepsi. Herkes saklambaç oynuyor ya. König var. König mesela güzel bir hedef. Yakabilirsek. Bu ne oğlum? Küçücük map'te bütün herkes saklanıyor bugün. Saklanmayı bizi mi beklediniz? Normalde intihar ederler. En ileri koşarlar. Heh. Güzel, yedik bir tane zırh delici mermiyi. Şimdi. Döndüğü zaman yakalarız belki şu şekilde. Yagi. Güzel bir alev çıkardık. Büyük ihtimal direkt söndürecek. Söndürdü bile. Ama bir kez daha görebilirsek şu anda söndüremeyeceği bir alev çıkarabiliriz. Heh. Hatta ana batarya yükleme desteğini de kullanalım. Bir salvo daha lazım bu arkadaşa. Hadi oğlum 6, 5, 4. Çabuk biraz. Bayağı hızlıymış bu arada ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Onun hızı kaç not? Bilen varsa yazabilir mi bana? Kullanmadım çünkü Roke'yi hiç. Bilmiyorum hızını.
ありがとう。感謝します。
Ama çok güzel. Tamam. Hem 9500 vurduk hem alev çıkardık. İşte şimdi hani bu gemi nasıl parlama zamanı. Yakalım rahat rahat. Şu arkadaş da şöyle dönmeye devam edecek %100. <laughs> Dönmedi. Çaktırmayın. Farklı bir versiyonda döndü. Farklı bir evrende döndü o şu anda. 45.000 kral. Bir yandan tamir ediyor tabii ki. Tamir de var, doğru. Ama olsun. Sonuçta biz hasarımızı vuruyor muyuz? Vuruyoruz.
敵駆逐艦発見。
Şimdi şöyle yapalım. Bir daha Rukiye'ye sıkacağım. Tamir ederse yeniden ana batarya yükleme desteğini kullanacağız.
発射用意。敵巡洋艦を発見。
Şöyle biraz sola doğru döneyim ki zırh atarsa köşk yemeyelim. Tamam, yakamadık ama vurduk.
発見。
Sırada sen varsın. Bir rokeden diğerine. Bunların ismi Roke olarak mı söylenir acaba? Bu ana batarya yükleme listesini direkt kullanacağım bu sefer.
敵巡洋艦発見。敵駆逐
Evet. Bayağı kötü ateşlemiş olduk. Neyse. Bir tane daha var. Sonuncusunu dikkatli kullanırsam pek bir sorun olmaz. Leander Zara. Şu Leander'e bir dönelim bakalım.
敵戦艦を発見。敵戦艦を艦長、こちらが劣勢です。
Şimdi şuraya gidelim. Şuradan rokeye sıkalım çünkü kaybediyoruz. Bizim öldürmemiz lazım birilerini. 3700. Rakibin hani iyi savaş gemileri bu tarafta aslında tier 7'leri. Ama sağ tarafta bir şekilde kaybetmeye başarmış bizimkiler. König de buraya gelmiş hatta. Bu adam duruyor mu? Harbiden duruyor orada. Ya duruyor ya geri gidiyor. Geri gidiyormuş. Yani garip fanteziler. Bu adamların rankı ne acaba? Hani hangi kafa yaşıyorlar şu anda? Muhripsiz yerdeyiz. Üst seviye gemiler bizden kaçıyor.
主砲発射用意。
Yok alev. Yani tek bir isabetli alev beklemem zaten boşuna da. %28 şans bizim için biliyorsunuz. %0'la aynı şey.
敵巡洋艦を発見。
Gel şimdi gel.
敵戦艦発見。
En azından şu König'i biraz yakıp çıkarmamız lazım aradan.
艦長、こちらが劣勢です。
<sighs> Ne güzel sıkattım ya. Tamam. Bizi yakıyor okey. Zırh delici atmadı söyle sorun değil. Zırh delici atsa çünkü bizi paramparça eder yani.
主砲発射用意。艦長、こちらが劣勢です。
Bir tane daha salvoyu bekleyeceğim. Ondan sonra tamir edeceğim. Bizi alev çıkartamadık.
Gel. Tamam. Şimdi bütün bu hasarı tamir edebiliriz. Bu adam geri gitmeye başlayacak şimdi büyük ihtimal.
主砲発射用意。
Ana batarya yükleme desteğini de kullanalım.
応 急班対応完了しました。
Zırh delici atacağım şimdi bir de.
敵戦艦発見。
Yaktık. Ama bu maçı büyük ihtimal kazanamayacağız ya. Çünkü bizim sağ taraf bir şekilde kaybetmeyi becerdi. Bakın.
砲撃戦。わかった。
Yani
援護射撃をお願いします。
Tier 5 Kongo'ya falan kaybettiler orada ya. Nasıl becerdiler bilmiyorum ama yetenek işte, hani sorgulanmaz. Bazı şeyleri ben yetenek olarak görüyorum artık. Çünkü hani bu kadar kötü oynayamaz adam. Ekstra çaba göstermesi lazım bu adamların. Özellikle bir iki maç önce bir adamlar geldi. Görseniz kafayı yersiniz. Adam kruvazörleş büyük ihtimal shift'e basmış. Oyun boyunca bize çarptı sadece. Sinyal atıyorum falan diye hiç haberi yok. Öyle rastgele bakınıyor. Onun yüzünden torpido yedik, mermi yedik. Şimdi o Zara'ya bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız vallahi. Önce bu savaş gemilerinden kurtulmamız lazım ki. Zırh delici yüklerim çünkü adam çok yakın. Hani belki deleriz. Hani mucize gibi bir şey olur ama denenmeyecek şey, mesafe değil. Şöyle yapalım. Şu arkadaşla birbirimizi göremeyeceğiz. O yüzden şuna sıkalım. Bu da geriye gidiyor gene. Allah'ım yarabbim. Adam oyun biterken bile hala geriye gidiyor. Sen nasıl bir savaş gemisi oyuncusun ya? Adamlar yeniyor. 3 kişi fazlalar. Bizim base'i alıyorlar. Adam hala geriye gidiyor.
右舷に来席。魚雷が接近中。
O geminin torpidosu mu vardı ya? Doğru vardı.
砲撃戦
Kanka sen de bir yeter artık değil mi? Çok yürek yedin.
援護射撃をお願いします。
Yani. Şanslısın. Yani atamıyoruz köşk ama o kadar da değil. Şimdi Rock bize torpido atmaya çalışıyor belli. O yüzden
目標に攻撃を 集中してます。
az önceki torpido gelişinden sonra zaten garanti belli de şu savaş gemisine bir ateş etmeyi deneyeceğim. Pardon. Cruiser'e.
敵巡洋艦を発見。
Dön biraz daha dön. Dön.
砲撃戦、攻撃始め。
İki tane mermimiz daha çarptı.
敵戦艦発見。
Allah'ım yarabbim. Vallahi bendeki bu adamlardaki şans bende olacak. Şu oyun gider lot oynarım oyunu bırakıp ya. Bakalım sende de aynı şans var mı Leander?
右 舷に来席、魚雷が接近中。
Yani Leander zekiymiş mesela. O mermiden kaçmak için durdu. Onu anlarım.
応急班、対応完了しました。火災が発生、消火を急いで。
Oha, bu arkadaş ileri gelmiş. <laughs> Kıyamet kopacak beyler. Oyun biterken adam ileri geldi.
やっぱりついてない。
<laughs> 3. sırada bitirmiş. Tabii kill alamadığımız için. Ama komik ya. Hani bizim sağ taraftaki takım nasıl kaybetti? Böyle replay açı falan bakmak lazım ona da. Gerek yok. Ya gene de bu gemi için 76.000 güzel bir hasar bence. Özellikle böyle bir maçta. Rakip bizim takımın sağ tarafta kimseyi öldüremediği bir maçta. Onun dışında hani tarafsız fikrimi söylersek, bu oyundaki olayların dışına bakarsak, rakip takım biraz ileri geldiği zaman, yani normal bir şekilde oynadığı zaman çok daha iyi bir hasar potansiyeliniz olabilir bu gemide. Bir de tabii ki biraz şanslı olmanız lazım. Yani 48 isabet ettirmişiz. 3 alev çıkmış. %28 alev ihtimali olan bir gemi için yani korkunç bir oran bu. Ama biliyorsunuz benim şansım yani. Onun dışında eğer Hyuga'nız varsa mutlaka bunu deneyin. Hyuga'yı almayı düşünüyorsanız da hem bu videomuzu hem zırh delici mermileriyle, yani normal şekilde oynadığımız bir önceki Hyuga videosunu izlemenizi öneririm. Ona göre karar verin. Çünkü gördüğünüz gibi hani geminin zayıflıkları var. Ama zayıflıklarını kapatıp bir şekilde oynamaya çalışırsanız her zaman hani kendi canınızdan fazla hasar verip ilk 3'e girmeniz mümkün. Bu oyunda bile ilk 3'e girdik çünkü. Hani bu kaos takımda. <laughs> Nutuk en altta gitmiş. Kardeşim hani sen eğer Türksen lütfen bir oynayışını gözden geçir. Bu kadar. Hani ekstra diyeceğim bir şey yok. Bunun dışında farklı bir sorunuz varsa World of Warships ile alakalı ya da bu gemiyle alakalı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.